E gelelim C H P cephesine. C H P yerel seçimde birinci çıkmıştı ama son dönemde bir ivme kaybetmeye başlamıştı C H P. E yaptığı muhalefet yeterince toplumda karşılık bulmuyordu veya yeterli bulunmuyordu. Ama bu operasyonla şimdi C H P bir hayat öpücüğü almış oldu. Tekrar toplum C H P'nin arkasında hizalanmış oldu. Çünkü bunu nereden söylüyoruz? İmamoğlu ile ilgili yapılacak ön seçimde C H P'de üyelerin ön seçime katılımının çok düşük olacağı bekleniyordu. Hatta kesin gözüyle bakılıyordu ama bu olayın ardından bir milyon yedi yüz elli bin üyenin çok önemli bir kısmı gidip oy kullandı. Ayrıca yine akıllı bir hareketle üye olmayan, partiye üye olmayanlara da oy kullandırıldı. Halktan çok geniş bir katılım oldu. Yani on dört milyon sekiz yüz elli bin toplam oy kullanıldığı, bunun da on üç milyon iki yüz on bir binin destek sandığı, yani halkın katılımı için açılan sandıktan geldiği açıklandı. İzmir'de ise bu rakamlar şöyle oluştu. iki yüz on bin üyenin yüz doksan bini oy kullandığı belirtiliyor ve İzmir'de bir milyon yüz bin oy kullanıldığı belirtiliyor. C H P kanadında bir hareketlenme oldu. Peki C H P bundan sonra kendisine yönelen bu desteği konsolide edip yönlendirebilecek mi? Bu kitleyi elinde tutabilecek mi? Bunu hep birlikte göreceğiz. Bu çok zor. Yani bu enerjiyi devam ettirmek, ileriye taşımak C H P için zor bir sınav süreci olacak. Bunu yapıp yapamayacağını göreceğiz. Ekrem İmamoğlu gözaltına alındı ama C H P'de şöyle de bir yansıması oldu. Yani dedik ya C H P tekrar bir ivme kazandı. Burada da en büyük kazancı sağlayan Genel Başkan Özgür Özel olduğu görülüyor. C H P'nin kurultayı ile ilgili süren soruşturma çerçevesinde partiye bir kayyum atanması söz konusuydu. Bu iddialar dolaşıyordu. Bu durumda Özgür Özel ve ekibinin genel başkanlığı düşmüş olacaktı. Ama Özgür Özel kendisinin genel başkanlık performansıyla elde edemediği geniş kitleleri etkileme konusunda operasyonuna bir fırsat yakalamış oldu. Yani tekrar genel başkanlık karizması elde etmiş oldu. İmamoğlu'nun gölgesinde bir genel başkandı Özgür Özel. Ama şimdi İmamoğlu'nun tutuklanmasının ardından ve alınan olağanüstü kurultay kararı ile birlikte İmamoğlu gölgesinden kurtulup kendi genel başkanlığını ve gücünü perçinleme şansı elde etti. Ve kendi ekibini yeniden kurma, hatta partide küskünleri de kucaklayıp tekrar konsolide etme yönünde bir fırsat yakaladı. En önemlisi de İmamoğlu'nun diploma ve tutuklama olayından sonra adaylığı artık çok mümkün gözükmüyor. C H P ön seçim yaparak Cumhurbaşkanı adayı olarak İmamoğlu'nu belirledi ama şu anki konjonktürde, şu anki tabloya göre zaten en başta diploma olayından dolayı çok zor bir durum, aday olması mümkün değil. Bu durumda daha önce kendisinin Cumhurbaşkanı adayı olmayacağını söyleyen Özgür Özel tekrar Cumhurbaşkanı adaylığı potasına girmiş oldu. Yani İmamoğlu'nun aday olamaması durumunda Özgür Özel ismi şu an partide en güçlü olarak ön plana çıkan isim olarak gözüküyor.